أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد الصواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قال قالوا تالله لقد علمتم ما جئت ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين. قالوا جزاء قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين. فبدأ بأوعيتهم قبل فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرج ثم استخرجها من وعاء أخيه. قال ثم استخرجها من وعاء أخيه أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ لهم من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولن يبدها ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. Sadakallahul azim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Felemma hani cehazehum hazırlayınca bi cehazihim onların yüklerini kendilerine hazırlayınca ceale bıraktı sikayeti sikayete su kabını fi içine rahli yükünü ehihi kardeşinin sümme sonra ezzene seslendi muezzinun bir munadı munadi eyyetuha ey eyru ey kafile innekum sizler gerçekten lesarikun hırsızsınız. Hani erzak yüklerini kendilerine hazırlayınca da su kabını kardeşinin yükünü yükü içine bıraktı. Sonra bir münadı seslendi. Ey kafile sizler gerçekten hırsızsınız. Kalu dediler ve akbelu doğru yönelerek aleyhim onlara mâzâ neyi tefkidun kaybettiniz. Onlar onlara doğru yönelerek neyi kaybettiniz dediler. Kalu dediler ki nefkidu kaybettik suva'a su kabını meliki hükümdarın velimen kimseye cae getiren bihi onu himlu yükü vardır be'irin bir deve ve ene ben bihi buna zaimun kefilim. Dediler ki hükümdarın su kabını kaybettik. Onu getiren kimseye bir deve yükü erzak vardır. Ben de buna kefilim. Kalu dediler, dediler ki tallahi Allah'a andolsun ki lakad gibi alem, alimtum sizin de bildiğiniz gibi ma ci'na biz gelmedik linufside fesat çıkarmak için fil ardi yere ve ma değiliz kunna biz sarikin hırsız da değiliz. Dediler ki Allah'a andolsun ki sizin bildiğiniz <laughs> sizin bildiğiniz gibi biz bir yere fesat çıkarmak için gelmedik ve biz hırsız, hırsız da değiliz. Kalu dediler fema öyleyse nedir cezauhu onun cezası nedir? İn eğer kuntum söylüyorsanız kâzibin yalan söylüyorsanız. Dediler ki öyleyse eğer yalan söylüyorsanız cezası nedir? Kalu dediler cezauhu bunun üzerine. Kalu dediler ki cezauhu bunun cezası men vucide bulunan kimsenin firahlihi yükünde fehuve kendisinin cezauhu karşılık olarak alınmasıdır. Kezalike işte böylece neczi biz cezalandırırız zalimine zalimleri. Dediler ki bunun cezası yükünde bulunan kimsenin karşılık alınmasındandır. İşte biz zalimleri böylece cezalandırırız. Febede bunun üzerine aratmaya başladı bi ev'iyetihim onların yüklerini kable önce vi'a yükünden ahihi kardeşinin. Sümme sonra istahracaha arasından çıkardı min vi'a yükü ahihi kardeşinin. Kezalike işte böyle kidna bir plan düzenledik li Yusuf'a Yusuf'a ma değildi kâne li ehuze yoksa alıkoyabilecek değildi ehahu o kardeşini fi dini dinine göre meliki hükümdarın dinine göre İlla bu ancak en yaşa İn yeşâe dilemesiyle oldu Allahu Allah'ın nerfa'u yükseltiriz derecetin derecelerle men kimseleri neşâ'u biz dilediğimizi ve fevka üstünde kulle kulli her zi sahibi ilmin ilim ilm zi sahibi ilm ilmin ilim alimun daha iyi bilen vardır. Bunun üzerine kardeşinin yükünden önce onların yükünü aratmaya başladı. Sonra onu kardeşinin yükü arasında çıkardı. İşte biz Yusuf için böyle bir plan düzenledik. Yoksa o hükümdarın dinine göre kardeşini alıkoyabilecek değildi. Bu ancak Allah'ın dilemesiyle oldu. Biz dilediğimiz kimseleri derecelerle yükseltiriz. Her ilim sahibi üstünde daha iyi bir ilim bilen vardır. Kalu dediler, in şayet yasrık çalmış bulunuyorsa fakat elbette saraka çalmıştı ehun kardeşi de lehu onun için. Min kablu bundan önce feesarraha saklı tuttu Yusuf'a Yusuf. Fi nefsihi bunu kendi içinde saklı tuttu. Velem yubdiha açıklamadı lehum bunu onlara. Kale dedi ki entum siz şerrun daha kötü mekanen bir konumdasınız. Vallahu Allah e'lemu daha iyi bilir bima olduklarınızı tesifune sizin düzmekte olduklarınızı. Dediler ki şayet çalmış bulunuyorsa elbette bundan önce onun kardeşi de çalmıştı. Yusuf <laughs> Yusuf Yusuf bunu kendi içinde saklı tuttu ve bunu onlara açıklamadı. Dedi ki siz daha kötü bir konumdasınız. Sizin düzmekte olduklarınızı Allah daha iyi biliyor. Kalu dediler ki ya eyyuha ey aziz aziz ey aziz inne gerçek şu ki lehu bunun için eben bir babası var şeyhen yaşlı kebiren büyük fehuz alıkoy ahadena bizden birisini mekanehu onun yerine İnna doğrusu biz nerake seni görmekteyiz minel muhsinin muhsinlerden görmekteyiz. Dediler ki ey aziz gerçek şu ki bunun yaşlı büyük bir babası var. Yaş, yaşlı büyük bir babası var. Onun yerine bizden birisini alıkoy. Doğrusu biz seni muhsinlerden görmekteyiz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi <coughs> ve ashabihi ecmain. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.